Kar yağıyor bir yandan. Çok güzel bir fotoğraf. He? Şu an Suudi Arabistan'da İslam Kalkınma Bankası'nda çalışıyor. Boşnak asıllı ama hain Aliya'ya karşı savaş esnasında kuzey bölgesinde küçük bir devlet kurdu.
Bosna Hersek'in kurucusu Mücahit lider Aliya İzzetbegoviç'in 11. ölüm yıl dönümü münasebetiyle sergi açtık. Bosna Hersek'le ilgili ve Aliya İzzetbegoviç'le ilgili o sergiyi dolaşıyoruz şimdi. O büyük lideri, o mücahit lideri burada hep beraber andığımız için son derece mutluyuz.
1 milyon 200 bin kitap yandı orada. Bunu Avusturyalılar parlamento binası olarak yapmışlar. Evet. Savaş döneminde Dışişleri Bakanı Haris Hacı İgman Dağları diye dağlar var. O dağlar Müslümanlar elinde olmasaydı bu şehir düşerdi. Aile büyüklerim yıllar önce Bosna'dan Türkiye'ye göç etmişler. 1992 ile 95 yıllar arasında Avrupa ortasında bir Müslüman halk yok edilmek istendi. Ve bütün dünyanın gözü önünde 3,5 yıl sürdü bu etnik soykırım, bu katliamlar. Ancak Allah'ın lütfu onların başında Aliya İzzetbegoviç gibi bir karizmatik lider, bir bilge insan vardı. Çünkü o aynı zamanda bir düşünürdü. Çok sayıda kitabı var Aliya İzzetbegoviç'in. Onun liderliğinde Avrupa ortasında bu soykırım başladığında kendi ordusu olmayan, bağımsızlığını daha yeni ilan etmiş genç bir cumhuriyet olan Bosna Hersek, başta Türk milletinin ve İslam dünyasındaki kardeşlerin yardımlarıyla bu büyük mücadele kazanıldı. Avrupa ortasında Boşnaklar destan yazdılar.